Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu çalmış olduğum hareketli güzel eserin daha önce dersini işlemiştik. Hemen şuradan kartlar bölümünden ders videomuza ulaşabilirsiniz. Benzer yüzlerce eserin ders videosu e, kanalımızda mevcut. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Her akşam saat dokuzda sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bazen gün içerisinde ekstradan farklı saatlerde fazladan ders videoları da paylaşabiliyoruz. Ondan dolayı mutlaka bildirimler zilini açık tutarak bizleri takip ettiğiniz takdirde en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi bu videoların devamlılığı için de videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Destek verdiğiniz sürece sizler için yeni çalışmalarımız olacak inşallah arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.